Arkadaşlar iş garantili üniversite, iş garantili program, iş garantili meslek yok. İşe alacak olan sizsiniz. Ben size istatistiği söyleyeyim. MEF Üniversitesi mezunlarının %85'i mezuniyetten sonra 6 ay içinde ya bir işe giriyorlar veya <clears throat> yüksek lisans doktora programlarına dahil oluyorlar. Bunu nasıl sağlıyoruz? Eğitimimizin diğer üniversitelerden pedagoji olarak farklı olmasının dışında içerik olarak çok fazla bir farkı yok. Ama profesyonel gelişime yaptığımız vurgu ile, öğrencilerin iş yeri becerilerini geliştirmeye yaptığımız vurgu ile, staja, STK'lara hizmete, üniversite dışı etkinliklere yaptığımız vurgu ile öğrencilerin iş bulma şansını yükseltiyoruz. Benim de üniversitedeki belki de en önemli işim bu.